Merhabalar, bugün sizlere bir Rossmann videosu çekeceğim. Benim ilk Rossmann alışverişim. Çünkü Nişantaşı'nda Rossmann açtı. Ankara ve İzmir'de vardı daha evvel. En son İstanbul'da Üsküdar'da açtı. Üsküdar bana çok uzak. Onun için hiç umudum yoktu. Fakat Nişantaşı'nda Rossmann açtı. Çok mutluyum. Çok güzel olmuş. Öncelikle şu küçük çantayı göstereyim. Bunu alışveriş yapanlara ilk gün diye hediye verdiler. Bu hediye çantanın içinden bir tane tam boy el kremi çıktı. Papatyalı. Koklamadım bile daha. Güzel, fena değil. Bunun başka bir cinsinin bende minik boyu vardı. Bu arada bende var dediğim bütün ürünleri bana hediye olarak Gülşah'cığım göndermişti. Ondan denedim biliyorum. Buradan da ona teşekkür ediyorum. Bir tane güzel kokuyor, fena değil. Dove'un bir erkekler için olan duş jeli. Bir tane yine Dove'un şampuanı. 3-4 tane de tester var bu torbanın içinde. Neler? Bir de %10 indirim kuponu var. O da 2 Nisan'dan sonra geçerli. Diadermine'in bir krem şeyi, Dove vücut losyonu ve Neutrogena vücut losyonu. Böyle bir hediye paketi yapmışlar. Güzel. Nereden başlasam? Nasıl anlatsam? Bir tane Synergen Hydro Fluid. Şöyle bir ne diyor? Sivilcelere karşı özel sıvı diyor. Ben bunu daha böyle likit, daha jel formunda bir şey olur diye aldım ama bu tam olarak aslında çok hoşuma gitmeyen, şöyle göstereyim. Güneş kremi kıvamında ve kokusu da güneş kremine benziyor. Hatta baktım acaba hani öyle bir şey mi aldım yanlışlıkla diye, değil. Günde sadece bir kere temizlediğiniz yüzünüzü uygulayın diyor. 9 lira civarı bir şeydi. Fiyatların hepsini fişini bulup videonun altına yazacağım. Çünkü tek tek hatırlamama imkan yok. Rossmann'da dikkat etmeniz <laughs> gereken tek bir şey var. Fiyatlar çok ucuz ve 3 lira 5 lira 3 lira 5 lira <laughs> hiç dikkat etmeden alıyorsunuz. Kasaya geldiğinizde gözleriniz yuvalarınızdan uğrayabiliyor. Gözleriniz yuvalarınızdan fırlayabiliyor. Daha doğru olur. Alışveriş yaparken hesaplayarak gitmekte fayda var. Bir dahaki sefer öyle yapacağım. İşte bu. Bunu deneyeceğim. Denemeden bilemiyorum. Sadece bir kere sürdüm. Başka Rival Delup ikili far. Far almaya hiç niyetim yoktu aslında ama bunun içinde bir tanesinin rengi Şöyle göstereceğim. Şu renk yani gri gibi duruyor ama değil. Kahve gri gibi ve çok ışıltılı, çok güzel bir renk. İçinden şöyle çok dandirik bir aplikatör çıkıyor. Bu rengi göstermek istiyorum. Sırf bu renk için aldım. Yani ne kadar tabii ışıkta gözüküyor bilmiyorum. Şöyle, bunun yapısı bu çok güzel. Yani gayet kaliteli, gayet kullanılabilir. Bunun dışında bir tane de üçlü aldım. Bunu da şu paket bana yurt dışı bloglarında falan gördüğümüz o Hard Candy'nin paketlerini ya da NYX'in paketlerini falan anımsattı. Görünüşü çok hoşuma gitti. Onun için aldım. Renkler de güzel. Fakat pigment olayı bunda çok başarılı değil. Ama hani kullanılmayacak kadar da kötü değil. Biraz uğraşmanız gerekebiliyor. Şöyle beyazımsı bir krem, çok uçuk bir pembe ve gri rengi. Fiyatına göre aslına bakarsanız 6-7 falan öyle bir şeydi bu da, hatırladım. Tam fiyatları dediğim gibi yazacağım. Bu normali burada mı? Yok, değil. Bu yanlış aldığım bir ürün. Tabii Almanca'nın azizliğine uğradım. Ben de bunun beyaz olanı vardı. Bu oje kenarlarını temizlemek için tırnaklarınızda. Bunu da ondandır diye aldım. Fakat bu sadece tırnak bakımı yapanıymış. Yani düzeltici olanı değilmiş. Düzeltici olanı beyaz. Bu da 5 lira civarıydı. Bir daha gittiğimde beyazını alacağım. İki tane ruj aldım. Biri şu anda dudağımda. Bu 25 numara olan. Evet, şöyle çok doğal tonlu bir ruj. Şöyle hemen sürüyorum. Pembe alt tonlu diyebilirim. Çok bej değil yani, daha pembe. Biri de bildiğiniz turuncu. Niye bunu aldın turuncu derseniz 3 liraydı. Böyle bir rengi de başka para verip deneyemem. Yani cesaret edemem. Bu benim tahminimden biraz daha fazla turuncu. Ben daha nasıl diyeyim, daha transparan yapıda olup hafif bir turunculuk falan verir diye düşündüm ama bunu da hafif sürdüğümde, üstüne gloss sürdüğümde yazın kullanabilirim. Ben mercan bir ruj istiyorum. Onun için böyle bir deneme yaptım. Ama bunu da bir şekilde kullanırım. Yani çok kötü durmuyor, denedim. Ve rujlar 3 lira. 3 lira olmasının yanı sıra bu Rival de Loop olanları bu siyah şeyde Bunların bir glossy olanları var, bir creamy olanları var. Bu creamy olanları hakikaten nemlendiriciliği falan gayet iyi. Memnun kaldım. Bunlardan gittiğimde bir miktar daha alacağım. Isana kuru şampuan. Çünkü bundan evvel Oriflame'inkini kullanıyordum ve dün bitti. Ve Oriflame'inkinden çok memnun kalmadım. Ondan evvel Sephora'nınkini kullanmıştım. Ondan memnun kalmıştım. Bu 6.90 ya da 6.40 falan öyle bir şey. Deneyeceğim. İnşallah iyi çıkar. Meşhur jel eyelinerları. Tabii dükkanın ilk açılış günü olduğu için parmaklanmadan bunları bulabildim. Hemen şurada bir eyeliner fırçası bulursam hiç denenmemiştir. O altı bayağı ışıl ışıl. Fırçayı sürünce hemen simler çıktı. Mor rengini aldım ama bu daha böyle lila gibi bir renk. Zaten 02 lilac. Lilac. Şöyle göstereyim. Fena değil, güzel. Bunu da kullanacağım. Merak ediyordum. Çünkü siyahı da vardı ama siyah eyeliner'ım olduğu için ona hiç bulaşmadım. Bir tane oje aldım. Bu da Rival de Loop. <coughs> Özür dilerim. 50 numara. Şu tırnağımdakiler açık sütlü kahverengi gibi ama içinde çok minnacık minnacık altın ışıltıları var. Çok sevdim rengini. Buna benzer bir ojem var mıydı derseniz vardı tabii ama bunu görünce çok beğendim, aldım. Tavsiye ederim. Başka daha evvel Ezgi'de de görmüştüm. Ondan evvel Bilgen'de de görmüştüm. Bu concealer paleti merak ediyordum. Bir adet bundan aldım. Daha hiç denemedim, bilmiyorum. Başka başka bir adet sivilce maskesi aldım. Rossmann'ın maskeleri çok meşhur. Çeşit çeşit aklınızın alamayacağı kadar çok çeşitli, her tarafta maske var. Böyle ikili. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. Dediğim gibi hepsini yazacağım. Ben bu cins mendillere çok düşkünüm. Çok hoşuma gidiyor bunlar. Ve çeşit çeşit bir sürü markayı deniyorum. En çok şu ana kadar Sephora'nınki ve Setua'nınkilerden memnundum. Bunları da denemek için aldım. Bu bir Synergen. Ha bir de bu Synergen'in Limited Edition olan ananaslısı var elimde. Ondan da memnunum. Gözleri yakmıyor. Bunu aldım. Bu Rival de Loop'un, bu da bir Limited Edition. Bu şeftaliliymiş. Bunu aldım. Bir de Synergen'in şöyle küçük paketini aldım. Çantada ya da bir yere giderken falan taşıyabilmek için seyahat boyu olanını. Onun dışında son ürünler. <laughs> Daha belki videolarımda da söylemiştim. Dört gözle Color Tattoo'ları Maybelline'den bekliyordum. Rossmann'da bir tek gördüm bu tarafta.
Gratislere, Watsons'lara henüz gelmemiş. Gözüm üzerinde bekliyorum. Ve sadece 4 rengi vardı Rossmann'da ve benim istediğim renkleri yoktu esasen. Fakat renkleri gelecekmiş Rossmann'dan almak isteyenler için. Ben bunları tanesi 10.45'e aldım ve 10.45 diye aldım. Yoksa başka istediğim renkleri bekleyecektim. Fakat 10.45 sadece sanırım bu mağazanın açılış günü ya da açılış haftası için olan bu bronz rengi On and Bronze. Bu da Immortal bir şey, Kaşorel. Evet, Immortal Kaşorel. Bu da kurşuni gümüş rengi gibi olan. Bunun dışında Rossmann'da mor ve mavi teal, böyle ne denir, turkuaz gibi olanı vardı. Onun dışında başka rengi yoktu. İnşallah başka bir şey unutmamışımdır. Çünkü en son olarak bir de şöyle bir şey aldım. Bu benim gibi beceriksiz insanlar <laughs> için çok faydalı olabilecek bir kesme meti. A4 boyunda. İçinde minik bir metal cetveli ve ne denir buna? Exacto falan mı denir? Şöyle kalem gibi, hani böyle cırt diye kesebilirsiniz diye. Ben düz kağıt bile kesemeyenlerdenim. Şöyle metin üstüne koyduğum zaman çok daha rahat istediğim boyutlarda kağıt, kumaş, keçe falan kesebilmek için aldım. Boğazım kurudu. Arada yutkunuyorum, kusura bakmayın. Ah, Rossmann geldi, hoş geldi <laughs> diyorum. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Rossmann'ın yerini merak edenlere, Nişantaşı'nı bilenlere Vali Konağı'nda Nişantaşı'nın olduğu yerden dümdüz aşağı, yani D&R ve Fulya yönüne aşağı ilerlerken Yapı Kredi'ye gelmeden bakayım sol kolda fırının tam karşısında, o tarafa indiğiniz zaman zaten göreceksiniz. Tekrar seyrettiğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.